Komutanım.
Yavuz.
Başaramadılar komutanım. Bayrağımızı indiremediler.
Siz? İyi misiniz?
Şehidimiz var.
Kim?
Hafız. Ali Haydar'ımız şehit oldu komutanım.
Başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun. Başka şehitlerimiz de var. Onları da bölgeden almalıyız. Acilen ekiplerin bu bölgeye sevk edilmesi gerekiyor.
Hemen bölgeye helikopter yönlendiriyorum.
Helikopteri buraya indiremeyiz. Arazi uygun değil. Naaşı yirmi kilometre ötedeki buluşma noktasına götürebiliriz.
Tamam. Oraya yönlendiriyorum. Yavuz. Naaşımızı orada bırakmayın sakın. Ne şartla olursa olsun. Şehidimizi alın, buraya siz getirin.
Emredersiniz.
Bu daha başlangıç komutan. Bu daha başlangıç. <clears throat> Ben derim ki bu iş burada kalmasın. En savunmasız zamanları. Ha? Dönüp bir tuzak kuralım. Ne dersin?
Sen çok konuşuyorsun.
Şehitlerini burada bırakıp gitmek istemeyeceklerdir. Gitmektense ölmeyi tercih ederler. Hem bak, Derman'ın da hoşuna gider bu. Bir değil, iki değil. Tam yedi tane ölü Türk askeri ha? Bir düşün bence.
Ülkem, bayrağım, onurum. Ülkem, bayrağım, onurum. Ülkem, bayrağım, onurum. Ey kurban olduğum şanlı hilal. Sen dalgalan, biz gövdemizi sana siper edelim. Sen dalgalan, biz canımızı yoluna serelim. Sen dalgalan, uğrunda ölelim. Yeter ki sen dalgalan. Sana canımız feda.
Ağlamayacağız Keşanlı. Görevimiz bitene kadar ağlamayacağız. Hafız'ın intikamını alana kadar ağlamayacağız. Anlaşıldı mı aslanım?
Bunu yapmayacaklardı komutanım.
Hafız'a ne yaptılarsa bedelini ödeteceğiz.
Yanlarını bırakmayacağız değil mi komutanım?
Asla. Asla bırakmayacağız. Bırakırsak namus bize ar olsun. Hı? Hadi.
Buradan geleceklerine emin misin?
Eminim. Araçla gidebilecekleri başka bir yol yok. Mecbur buradan geçecekler.
Neden? Neden lan? Neden lan? Neden lan? Niye Hafız? Niye? Niye?
Yeter Karabatak. Yeter. Size de söylüyorum. Kimse ağlamayacak. Kimse isyan etmeyecek.
Dayanamıyorum komutanım. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Dayanacaksın.
Dayanamıyorum komutanım, dayanamıyorum.
Dayanacaksın. Ben nasıl dayanıyorsam siz de öyle dayanacaksınız. Öfkenizi içinizde tutacaksınız. Ta ki bunu yapanların karşısına çıktığımız ana dek. O andan sonrası tufan. Söz veriyorum size.
Hazır mısınız? Nedir durum?
Geliyorlar.
Güzel. O zaman ne yapacağını biliyorsun. Hadi.
Herkes iyi mi?
İyiyiz komutanım.
Biri hafızın başında kalsın.
Emredersiniz komutanım.
Nereden geliyor bu?
Ben de komutanım.
Çaylak çevre kontrolü.
Gelin. Pusu atmışlar komutanım.
Gökte ararken yerde bulduk.
Şimdi kana kan zamanı.
Komutanım ne yapacağız?
Ne yapıyoruz? Gidip çatışıyoruz.
Çaylak ne kadar yolumuz kaldı?
on kilometre komutanım.
Yürüyerek.
Kestirmeden beş altı kilometre.
Güzel. Siz Hafız'ın naaşını alıp yürüyorsunuz.
Anlamadım komutanım.
Anlamayacak bir şey yok. Ben buradayım, siz gidiyorsunuz. Hadi.
Komutanım söz verdiniz. Karşımıza çıktıktan sonrası tufan dediniz.
Karşımıza çıktılar işte. Nasıl gidelim komutanım?
Şimdi değil. Öncelikli göreviniz Hafız'ın naaşını buluşma noktasına götürmek ve helikopterin emniyetli inişini sağlamak. Ben adamları ters yöne çekeceğim, size rahat rahat yürüyeceksiniz. Hadi.
Komutanım.
Bu bir emirdir. Hafız'ın naaşını tehlikeye atacak değiliz. O naaşa toz bile değmeyecek, anlaşıldı mı? Hadi.
Oradalar.
Karşılayın!
Ne yapıyor lan bu?
Vurun şunu!
Dursana lan.
Kaçın!
Komutan tek başına ha? Bana oynasın.
Yürüyün peşinden.
Bu taraftan hadi. Sıkıştı orada. Geç. Nereden çıktı lan bunlar?
Başa çıkamayız bunlarla. Çekiliyoruz. Kaçın!
Ne dedim ben size?
Gidin dediniz komutanım.
Niye benim emrime karşı geliyorsunuz?
Biz geride adam bırakmayız komutanım. Ben şu şerefsizlerin üstünü arayayım. Belki bir şey bulurum.
İster kız ister öldür. Bir kardeşimizi daha yeni kaybettik. Seni de kaybetmeye niyetimiz yok komutanım.
Hafız nerede?
Çaylak yanımda komutanım, güvende. Bunlar bu kadar değildi. Şerefsizlerin yarısı da kaçmış.
Bulacağız. Hepsini bulacağız. Hepsinden tek tek hesabını soracağız.
Komutanım, şuna bir baksanıza.
Hafızımıza kıyanlar bunlar öyle mi?
Hepsinin pislik sıfatını ezber ettim.
Tamam, sen yine bunun yanına al. Hangisi ölmüş, hangisi yaşıyor öğrenelim. Yaşayanları tek tek bulacağız. Kardeşimizin kanını yerde bırakmayacağız.
Emredersiniz komutanım.
Hadi. Canımızdan can aldılar komutanım.
Ateş.
Hafız abim gitti. Hafız gitti.